Her sabah annem beni arabayla okula bırakıyor. Yolda giderken de bana sürekli trafik kurallarını öğretiyor. Trafik kurallarına uymak çok önemli. Trafik ışıklarında üç renk var. Sarı ışık yanınca yavaşlıyoruz. Kırmızı ışık yanınca duruyoruz. Yeşil ışık yanınca geçiyoruz. Bazen yolda trafik polisi görüyoruz. Trafik polisi geç derse geçiyor, dur derse frene basıyor, duruyoruz. Bazen polis olmuyor. Yolda trafik işaretleri oluyor. Çukur var uyarısı oluyor mesela bazen. O zaman annem yavaşlıyor. Kurallara uyduğumuz için yolculuğumuz hep güvenli geçiyor. Güle güle anne.
İyi dersler Vızvız.